Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
11 yaşında bu mesleğe başladım. Burada eski yazmacılar hanı vardı. Handa 11 yaşında beni çırak olarak verdiler. Orada 25 sene bilfiil çalıştım. Orada ustalarımın sayesinde bu mesleği öğrendim, yetiştim. Şu anda da kendi dükkanımda baskı yapıyorum. Şu anda biz tokat yazması yapıyorum. Tokat yazmasının en değerli olan sarı yazma dedikleri sarı tokat el baskısı yazma.
Ürperir kapı çalınsa.
Bezi biz kumaş olarak ham bez, ham kumaş olarak alıyoruz. Daha sonra yıkıyoruz ve ölçüleri olarak kesiyoruz, biçiyoruz, hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra böyle kara kalem boya dediğimiz boyalar var. Boyalarla böyle çalışma yapıyoruz. Ve daha sonra çalışma yaptıktan sonra Tokat'ımızı hem tanıtıp hem de Tokat'ımızın yöresel ürünleri olarak pazarlıyoruz.
Künyeler kazınır demir sandıkta, tükenip gidiyor ömür dediğin.
Şaldır, şal. Bunu alır bayanlar kullanırlar. Bu şaldan elbiselik, boyuna dolama olarak her türlü her şeye kullanılır. Buralarda gördüğünüz numunelik ve yaptığım el işi sofra altları, sofra bezleridir. Bunların kara kalemini kalıbına basıyor. Daha sonra sulu boya fırçasıyla ressam gibi, ressam gibi ince ince işliyoruz. El emeği, göz nuru dedikleri bu sanat. Bunu eskiden bizim burada Gazoğlu İşhanı han vardı. Handa dükkanlarımız vardı. Orada Dükkanların önünde büyük büyük kazanlarımız vardı. Kazanlarda suyla kaynatıp otlarıyla çeşit çeşit belirli otları vardı. Otlarla boya yapardık. Boyaları kırmızı boya, her renk boyaya dönüştürüyorduk. Mesela pelit kozağı dediğimiz pelit ağaçlarının kozakları vardı. O kozaklardan kırmızı boya yapardık. Kök boya olarak yapar kullanırdık. Daha sonra teknoloji ilerledikçe bizim sanatımız ölmeye başladı.
Yaprak dedi ağacın köküne inmek mi yoksa savrulup gidiyor yaprak
Sanat teknolojiye döndükten sonra biz tek olarak, 3-4 kişi olarak el baskısı kalan 3-4 kişi ancak kaldık. Biz de kendi çapımızda uğraşıp ekmek parası kazanmaya çalışıyoruz. Bizim mesleğimizin kıymeti pek bilinmiyor.
Yaprak dedi yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dedi. Yolda kalan da bir.
Ihlamur ağacından yapılan bir kalıp desendi. Bu ıhlamur ağacını yuvarlak olarak kesip işliyoruz, siliyoruz. Daha sonra sildikten sonra bir sene içine kurutuyoruz. Kuruduktan sonra motif deseni kağıda, karbon kağıdına çizip altına çizip altına ağacın altına geçiyor. Böyle düz halde. Daha sonra geçtikten sonra o desenleri kargaburnu dediğimiz alet var. Aletine böyle tek tek desenleri oya oya desen haline getiriyoruz ve daha sonra bezlere çalışma yapıyoruz. Bütün Türkiye genelinde neyde yazmacılık üzerine bir el baskısı varsa ya da yazmacılık üzerine varsa hep Tokat'tan gitmedir. Türkiye'nin her yerine yayılmış durumdadır ama böyle benim gibi usta olarak pek böyle işlemesini, altından ne motif çıkacağını pek bilen usta kalmamıştır.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de
Bu mesleğin ölmemesi için devletimizden yardım bekliyoruz. Bu mesleğin yeniden canlanmasını istiyoruz. El emeği göz nuru olarak yeniden canlanıp yeniden eski usule dönmesini istiyoruz. Onun
bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Yüreğin ürperir, kapı çalınsa, esmeyen yelinde da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.